Evet, artık Yusufeli merkezinin son videoları. Burası terk edilmiş bir mahalle. Burası benim doğduğum, büyüdüğüm bir mahalle. Kazım Karabekir Mahallesi. Aslında namı diğer KAZAHORA Mahallesi. Şu anda sadece birkaç aile kaldı burada. Geri kalan herkes gitti. Ve şu anda gördüğüm manzara, benim, ben uzun zamandır gelmiyorum mahalleye. Gördüğüm manzara çok acı verici bir manzara gerçekten. Duygulanmamak elde değil. Böyle bir kısa bir üzerinden geçeceğiz bu mahallenin. Ee, benim için de, benim ailem için de, benim akrabalarım, dostlarım için de güzel bir hatıra olarak kalacak bu video. Arkadaşlar burası böyle savaştan çıkmış. Böyle bir Suriye gibi duruyor. Farkındayım. Tehlikeli de biraz. Ama bir dolaşmak da istiyorum evin içerisinde. Bu evde oturdum. Bu evde yemek yedim. Burası benim evim değil. Kayan arkadaşımızın evi. Salon olarak burayı kullanırlardı. Ev şu an görmüş olduğunuz gibi.
Bu şu anda sizin öyle kolay anlayabileceğiniz bir durum değil. Evet, haklısınız. Ya bir bitmedi dediniz, bir gitmedi dediniz, bir baraj olmadı, bir suyun altında kalmadı dediniz ama buralarda bizim çocukluğumuz, bizim anılarımız, bizim her şeyimiz bu sokaklarda, bu bu yerlerde geçti arkadaşlar. O yüzden bizim için buranın maneviyatı çok yüksek. Evet, şurada şurada boşluğa açılan bir kapı gibi bir kapı var. Çok da riskli yerler ama yine de size göstermek istiyorum. Evet, burada yine Serhat arkadaşımızla beraberiz. Benim çocukluk arkadaşım. Mahallede son kalan aile onlar. Ne düşünüyorsunuz?
Yani bunlar bize iyi anı oluyor. Sayende çekiyoruz. Ben de ara ara böyle çıkıp buraları çekiyorum. Mahallenin adeta böyle bekçisi gibi kaldık burada şu anda. Son ana kadar da kalmayı düşünüyorum. Bunu belirttim. Herkesin de bilgisi var. Şimdi gezdiğimiz zaman her yerde çok anımız var burada. Belki uzakta olup gelip son bir defa böyle göremeyenler var. Onlar için iyi oluyor. Belki işleri acıyor tabii. Hepsinin çok anısı var. Ha, burası Gence Aday'ın evi. Burası rahmetli Özel Harekat Erol İnce'nin, Şehit Erol İnce'nin evi. Gazi Mehmet abimizin evi. Ersis Nene'nin evi, Mehmet Dayı'nın evi. Yani hepsi böyle Eski mahallemizin çınarları, burada çok anımız var bizim. Şurayı kale yapardık. Bir de şurası kale olurdu. Böyle burada akşama kadar top oynardık. Belki buranın sayesinde de böyle lisanslı futbolcu olmuş çok insan da var burada. Yani bilmiyorum, şimdi gezeceğiz, göreceğiz diğer yerleri de. Çok kötü durum gerçekten.
Bu arada e, ben şimdi bir yurt dışı seyahati planlıyorum. Bu yurt dışı seyahatinde e, ben burada olamayacağım belli bir dönem. Çünkü sular da belli bir oranda bekletilecek. O yüzden hani tekrara düşmemek adına çok da fazla burada video çekmek istemiyorum. O yüzden Serhat arkadaşımızın Instagram adresini bırakacağım. Buraya gelmek isteyen, görmek isteyen son kez yardımcı olabilir, gelip gö- görebilir. Yani Yusufeli olanlar için söylemiyorum tabii bunu. Dışarıdan gelecek olan arkadaşlar için. Onu da bırakacağım açıklamaya. Instagram adresini bırakacağım. Oradan ekleyebilirsiniz. Yardımcı olacaktır. Biz devam edelim böyle mahalleyi gezmeye. Şu en üst katta da e, Boğa Federasyonu Başkanı var. Metin Demirci, o kalıyor. Hayvanları burada diye ahır vermedikleri için henüz hali hazırda burada soğukta kalıyor. Yani savaştan çıkmış bir yer gibi duruyor arkadaşlar şu anda burası.
Dört gündür burada yatıyoruz, hastayız.
Benim ablam sayılır.
Vallahi benim yıllardır kapı komşum Şahzade.
Nihal ablacığım, ne düşünüyorsun? Sen de burada son kalanlardan birisin galiba.
Vallahi ben de son kalanlardan. Eşim şu an burada çalışıyor. İş yeri yukarı taşınmadığı için buradayım.
Hı hı.
İnan son anına kadar çıkmak istemiyorum. Yani buranın tadı yukarıda yok.
Ee, evet.
Daha bir gece bile kalmadım. Çok niyet ettim kalmak için ama oranın havası çok dokundu bana.
Evet.
Çok fazla duman var orada. Şu an burası temiz. Kalabildiğim kadar kalacağım yani.
Nihal abla benim e, mahalleden kapı komşum. Ablam gibidir benim. Hiçbir farkı yok. Yemek yapmış. Bakalım ne yapmış.
Vallahi hasta yemeği.
Hasta yemeği yapmış gördüğünüz gibi.
Kendim de hastayım. Zor ayakta duruyorum. Ee, ne üzüm yaprağından yemek yaptım işte.
Adı ne abla bunun? Yemek yapmış.
Mayhoş hasta yemeği bu.
Hasta yemeğiymiş.
İkimiz de hastayız. Beraber yiyeceğiz. Yengene <laughs> götürüyorum.
<laughs> Ablacığım afiyet olsun. Teşekkür ederim.
Sağ ol, Allah razı olsun. Vallahi böyle görmek çok kötü. Biz de perişan olduk.
Hı hı.
Yani çok üzülüyorum. İnan buranın tadı yukarıda hiç yok. Olmayacak da.
Bulamayacağız da zaten.
Bulamayacağız. Çok da haksızlıklar oldu.
Evet.
Yani bunları dile bile getirmek istemiyorum zaten.
Hı hı.
Yani bu kadar hane yapıp Bu kadar insanları dağıtmanın bir manası yoktu. Buranın yerlisiyle dışarıda duran insanları bir tutmanın manası da yoktu. Bütün eşimizden, dostumuzdan, bütün akrabalarımızdan ayrıldık. Biz ikinci bölge, üçüncü etap çıktı. Ne bir dükkan var, ne bir cami var. Yani sekiz yüz sekiz yüz elli tane hane var. Bu kadar insan ne yapacak? Yani düşünemiyorum. Çarşı yapmışlar güya. Bütün her merkezi oraya toplamışlar. Yani bina sayısı belli zaten. Yani öyle çarşı mı olur ya?
Aynen öyle.
Böyle yani bunu böyle proje mi olur ya?
Yani bunu yapan adam başta düşünmemiş galiba ya da bizim bu kadar çok fazla e, birleşik yaşadığımızdan habersizdi herhalde diyeceğim ama
Aynen. Yani böyle bir şey ben görmedim yani. Ben böyle bir şey görmedim. İlk defa gördüm. Madem beceremiyordular, benim kızım mimar ya. Onlar çizseydi de becerseydi bari yani.
aynen öyle. En azından burada yaşayan, buranın doğasını, haritasını bilen kişi daha mantıklı olurdu.
En azından bilirdi yani. Aynen, çok da güzel olurdu yani.
Peki.
Yersen gel şahsen.
Teşekkür ederim ablacığım.
<laughs> Tamam, ben teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Geçmiş olsun.
Allah razı olsun.
Kendinize iyi bakın.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Son komşuluklarımızı yaşıyoruz.
Evet. Burası da benim rahmetli dayımın eviydi. Ha, işin en kötü tarafına geliyoruz. Burası kendi evime doğru geliyorum. Benim doğduğum, büyüdüğüm eve geliyorum. Kapısını kapatmışlar ama tabii ki biz gireceğiz. Zeytin ağaçlarını falan her şeyi yıkmışlar. Çatıyı yıkmışlar. Ah, ah. Burası benim ablamın, abimin, ablalarımın hatıralarıyla, annemin, babamın hatıralarıyla dolu. Burayı benim babam kendi elleriyle yapmış, emekleriyle, annemle beraber. Hatta en büyük ablamla beraber yapmışlar. O yüzden yani burada çok da konuşmanın anlamı yok. Ben sadece gezmek istiyorum. Siz de benimle beraber gezdirmek istiyorum. Az önceki e, ablanın evi burasıydı. Küçük de bir küçük de bir e, maziye dönük bir şey anlatmak da istiyorum arkadaşlar. Tam bu gördüğünüz yerden el arabasıyla düştüm ben. El arabasıyla düştüm. Öldüğümü falan zannetmişler. İşte hastaneye götürmüşler falan. Ee, bugünleri görmek için yaşamışız galiba. Keşke görmeseydik.
Şöyle bir evin içine doğru gidelim. Tabii ki görmek istemiyorum aslında ama yine de bir bütün anılarımın, bütün çocukluğumun geçtiği yer burası. Bakalım ne var ne yok. Burada bizim tut ağacımız vardı. Burada kayısı ağacımız vardı iki tane. Burada bir zeytin ağacımız vardı. Diğer tarafta bir zeytin ağacımız vardı. Yani ah, duygulanmamak elde değil arkadaşlar. Yani annemizin, babamızın bize bıraktığı son yadigarın e, yani bu şekilde olması. Birkaç ameliyattan sonra annem e, artık Alaturka tuvalet kullanamadığı için alafranga tuvalet kullanmak istemişti. O yüzden orayı yapmışlardı. Buralarda hep benim babamın, annemin, ablalarımın hepsinin kokusu, eli, tırnakları, dokusu, her şeyi var. Annemi kaybederken de annem şurada bir çekyatta uyurken rahmetli olmuştu. Allah rahmet eylesin. Çok uzun zamandır girmedim arkadaşlar eve. Çok uzun zamandır hiç girmemiştim. İlk defa giriyorum. Bu odada da ben dünyaya geldim. Dünyaya geldiğim oda burası. Şöyle de güzel bir manzaramız vardı. Mahallede iç içe beraber yaşardık. Hatıralar, anılar biriktirdiğim eve son bakışım bu. Bir daha göremeyeceğim.
Merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba.
Bir iki tane sizin de düşüncenizi alsak. Sonuçta siz de bu mahallede doğdunuz, büyüdünüz ama köpek sanırım bana izin vermeyecek.
Yani burada çok yaşamadım ama e, mes- emekli olunca geldim üç yıldır.
Gel fıstığım buraya gel. Gel yanıma.
Ha?
İşler acısı. Ölü bir mahallede yaşıyoruz şu an.
Gel, gel.
Üzücü yani.
Biz, evet.
Yapacak bir şey yok.
Teşekkür ederim. Mustafa amca,
Rica ederim.
Ha.
nasılsın?
Sağ ol canım, sağ ol. İyiyim. Sen nasılsın?
İyi, video çekiyoruz. Hatıra bırakmaya çalışıyoruz.
Ha ha ha.
Sizin de duygularınızı, düşüncelerinizi alalım.
Ha, ne duygu ne düşünce işte.
Siz burada doğdunuz, büyüdünüz sonuçta.
Ersis'te.
Ersis'te doğdunuz, burada büyüdünüz ama bütün bütün hayatınız burada geçti.
He he. Burada geçti tabii canım. Burada geçti, dışarıda geçti. E ne bileyim. İyi bir şey olmadı yani bence.
Hı hı. Bu kadar kısa zaman bizim için bile çok uzun bir zaman değil ama sizin için daha bir uzun bir zaman geçti bu mahallenin içerisinde.
Değil tabii. Aa, mesela yetmiş sekiz yaşına gittim. Yani öyle kadar savaştan çıkmış bir yere benziyor yani.
Evet. Sanki Suriye'deymişiz gibi.
Aynı Suriye'deki Ukrayna aynı oluyor.
Evet. Evet.
Aynı oluyor.
Peki, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim. Hadi iyi günler.
İyi günler.
Evi de çekin bari kalsın. <laughs>
Evi zaten diğer evlerin çoğunu çektim.
Çek.
Perişan halde ama. <laughs>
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 Perişan halde ama olsun.
Yani maşallah kaç tane kediniz var? Ne kadar güzel kediler ya.
Sekiz tane kedi.
Sekiz tane.
Şimdi e, acaba belediye bu hayvanlara bir şey düşünüyor mu?
Valla bununla alakalı ben şöyle söyleyeyim. Ben de kendi dükkanımda şu anda beş tane kedi, üç tane köpeğe bakıyorum. Ama benim gücüm buna yetiyor. Yani bu hayvanların hiçbirisinin şu an belediye ile alakalı hiçbir çalışmasının olduğunu da düşünmüyorum.
Evet, evet. Şu anda mahalle tamamen taşındığı için bütün kediler, köpekler şu anda ben e, bakmaya çalışıyorum da nasıl bırakıp gideceğiz
Mehmet İnce'nin oğlu da.
Evet,
bunları?
O yanda ben kaldım, bu yanda
evet. Nasıl bırakıp gideceğiz gerçekten? Bizim bir tane kedi var. Onu da size emanet etsek.
Olur.
Gerçekten diyorum bak, dükkanı kapatacağız salı çarşamba günü.
Yani yalnız şu var, bu köpek e, burayı sahiplendi.
Hı hı.
Bizim kediler dışında başka hayvan bırakmıyor buraya.
Fatoş.
Bırakmıyor mu?
Evet.
Fatoş. Bu da Mehmet İnce'nin oğlu.
Alışır bence ona da ya.
Kimi?
Mehmet İnce'nin de.
Şöyle evi de son kez.
Ha, merhaba.
Gerçekten bu evin şeyini e, aynısını yukarıda yapma şansınız yok. Yukarıda bunun anılarını tekrar aynı yere koyma şansınız yok.
Aynen, aynen, aynen.
O yüzden hepimiz için bu evler çok derme çatma gibi duruyor. Sizin için gerçekten öyle gözükebilir ama bizim için bunun maneviyatı inanılmaz. Yani paha biçilemez bir maneviyat var.
Herhalde en son biz terk edeceğiz burayı.
Serhat da bekliyor mahallede.
Öyle mi?
Aynen.
Yani bir biz kaldık burada. Şu anda bu mahallede bizden bir de Kamil hocalar var galiba.
Evet.
Başka kimse yok.
Peki, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim. Kolay gelsin.
İyi günler.
İzliyorum videolarını.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sonra şeyine görüştü. Oradan sonra dedi ki bir isim falan şey yapmışlar.
Şimdi şöyle mezarlığa doğru gidelim arkadaşlar. Çok soru sorduğunuz mezarlıkla alakalı. Onunla alakalı da bir cevap vermek istiyorum. O yüzden hali hazırda buraya kadar gelmişken de mezarlığa uğrayalım. Benim annemin mezarı da buradaydı. Ben taşımak istediğim için taşıdım. Şimdi şöyle bir mezar göstereyim size. Şimdi bu mezarların bazıları taşınmadı, bazıları çıkarılmadı. Bunun sebebini şöyle söyleyeyim size. Devlet, yani D S İ devlet kanalı şöyle bir çözüm getirdi. Dedi ki isterseniz mezarlarınızı taşıyabiliriz yeni yerleşim yerine. İsteyen aileler numara vurdurdu ya da numara koydurmadılar bazıları da. Devlet bu mezarları çıkardı yerlerinden. Götürdü yeni yerleşim yerinde tekrar defnettiler. Bazıları çıkarmadı. Görmüş olduğunuz gibi çıkarmayanlar da var. Bazıları çıkarmadı. Onlar suların altında bırakmayı tercih ettiler. Din, dini olarak hani çıkarmak biraz daha sıkıntı çıkartır diye bazılarının çıkarmadığını biliyorum. Yanlış da yapmayalım. Mezarlara falan da basmayalım. Mesela çıkarılmayan mezarlardan birkaç tanesi, hatta birçoğu çıkarılmamış. Gördüğüm kadarıyla. Öyle mi Serhat? Birçoğu çıkarılmamış gibi duruyor.
Tabii. Eski mezarlar şimdi karışmasın diye mesela numara vurulmuş ama sahibi kim, mezar kime ait bilinmediği için gelip de bunu çıkarılmadı.
Evet.
Hani böyle iyice sahibinin emin olmadan zaten çıkarılmak doğru olmazdı.
Hı hı. Ama çıkarılanlar da var.
Tabii tabii var.
Çıkarmak istemeyenler de var.
O tarafta zaten birçoğu çıkarıldı. Bu tarafta da aynı.
Şöyle bir çıkarılmış bir mezara doğru da gitsek. Onu da size çok... Bak mesela burası da bir bebek mezarıymış sanırım.
Hı hı.
Çıkarılmamış. Şu gördüğünüz mezarlar çıkarılmamış.
Çocuk mezarları zaten.
Bunların ikisi de zaten çocuk mezarı. Bu da çocuk mezarı.
Burası senin rahmetli annen onların
Aynen öyle.
defnedildiği yer. Çıkarıldı zaten.
Evet.
Bu bölge annen onların.
Bu bölgede benim e, annem, dayım, e, dedem, hep bizim sülalemizin olduğu noktalar.
Heh, aynen, aynen sizin sülale.
Biz çıkarmayı istedik, çıkardık. O yüzden çıkarılmış mezarın da şu anda görüntüsü böyle. Annemin mezarı tam e, şu noktadaydı.
Evet.
Onu oradan çıkardık.
Öyle arkadaşlar, yukarıda da Ayşe ablanın mezarı var, Emrah'ın mezarı var.
Babaannem, dedem, halamın oğlu, halam.
Evet.
Dördü beraber yatıyor.
Ve hiçbirini çıkarmadınız herhalde.
Çıkarmadık. Son ana kadar da şu anda,
Çıkarmayı düşünüyor musunuz peki? Yoksa öyle bir düşünce yok mu?
yani şu anda orada dördü beraber yatıyor.
Hı hı.
Hani hoca çıkarılmasının da, yani çıkarılsa da çıkarılmasa da hani onların ruhu artık diyor zaten beraber dedi.
Hı hı.
Yani
Çok doğru olmadığını düşünüyorum ben de. Yani çıkarmanın, ama ben hani en azından benim ailemin bir mezarının olmasını istediğim için götürdüm.
aynen, aynen öyle. Yani şimdi iki türlü bir şey var orada. Hani çıkaralım çıkarmayalım diye. Bakalım son ana kadar şu anda buradayız. Onlar da bizle beraber duruyorlar.
Hmm, anladım. Evet arkadaşlar, bu videoda eee, birçok konuya değinmek istedik. Yani anlatmak istedik. Yine küçük küçük görüntüler koyacağım. Belki konuşabiliriz ama videonun geneli bundan ibaretti. Eee, umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Umarım izlersiniz. Umarım kanalıma abone olursunuz. Çünkü abone olma konusunda biraz sıkıntı yaşıyoruz. Eee, şu anda izlenim sayılarına baktığımızda kanala abone olan sayısının çok düşük eee, şeylerde kaldığını görüyorum. O yüzden e, kanala abone olmak ücretli değil ama katıla abone olmak ücretli. İsterseniz katıldan da bana destek olabilirsiniz. Biliyorsunuz yurt dışı seyahatlerim yakın bir zaman içerisinde başlayacak. Ee, onları da izlemenizi, e, beğenmenizi, yorum yazmanızı istiyorum. E, umarım e, beraberliğimiz devam eder. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Evet, burası da Serhat arkadaşımızın doğduğu ev.
Evet.
Halen daha da yaşadığı ev. Şöyle güneş çok terste kalıyor ama.
Duruyoruz bakalım.
Ya bu taraftan devam edelim. Köpek görmesin mi seni?
Biraz,
O yüzden mi diyorsun?
biraz ondan şey yapayım çünkü o beni gördü mü çıkmak isteyecek.
Köpeği var Serhat'ın bir tane, Zeyn. Ee, ilk videolarımda görmüşsünüzdür belki.
Neydi?
Açma açma.
Sıkılmıştı çünkü.
Sıkışmış kapı. Burası Serhat'ın evi.
Nasıl bağlamışlar fıstığım böyle?
<laughs>
Gel. Zeyn. Koş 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 koş. Gel. Gel fıstığım buraya. Zeyn. Görme, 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 görme.
Hadi be. Tamam, Zeyn'i kaybettik arkadaşlar. Burası da böyle arkadaşlar. İlker Sönmez'in evi de hemen şu alt taraftaydı. Burada da hayat sonuna kadar durdu.